Kıymetli arkadaşlar, Allah nasip ederse ilçemizin Esnaf ve Sanatkarlar ve Şoförler Cemiyeti Başkanlığı'na aday oldum. Tabi Rabbim hayırlısını nasip eylesin. Bu mübarek günde eğer hakkımda hayırlı olacaksa, hizmet edeceksem, esnaf kardeşlerime verdiğim sözden duracaksam, yani esnaflarla karşılaştığımızda yönümü değiştirerek, önlerinden söz yapamadım diye kaçacaksam bana nasip etmesin. Ama gerçekten ben buraya halis niyetle dua ederek çıktım. Dedim ki ben Nurdağı'na hizmet edeceğim. Ben Nurdağı'na hizmet edeceğim. Gerçekten Nurdağı esnafının o kanayan yarasını, depremden aldığı o yarayı sararak onlara gerçek layık oldukları o mekanı, o makamı, yani iş yerlerini kısa sürede inşallah onlara sunacağım. Bunun çabasını göstereceğim. Tabii herkes 6 tane, 5-6 tane aday vardır. Herkes yola çıkarken hizmet amaçlı çıkıyordur. Rabbim hangimiz hizmet yapacaksak, hangimiz hayırlı olacaksak o 5 kişiden birine nasip etsin arkadaşlar. Tabii 5 tane aday olur ama bir kişi kazanır. Ama ben buraya talibim derken dua ederek hakkımda hayırlı olacaksa istedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Nurdağı ilçemiz gerçekten özellikle sahip çıkabilecek, kendine sahip çıkabilecek, sorun ve sıkıntısını dinleyecek, sorun ve sıkıntısını çözüm masasına götürecek, yüreğini ortaya koyacak, o yükü, esnafın yükünü, vatandaşın yükünü omuzlayacak bir başkan arıyor arkadaşlar. Eğer bu ışığı, bu enerjiyi benden görmüyorsanız beni desteklemeyin arkadaşlar. Ben söz veriyorum, her esnafı, yani esnaf derken depremi burada yaşamış, ustalık belgesi olan, usta öğretici belgesi olan esnaf arkadaşlarımızı dükkan sahibi yapacağım arkadaşlar. Bakın, rezerv alanı dışındaki dükkanların, dükkanı yıkılan hak sahibi olan esnafların hiçbirinin hak sahipliği hakkında bir somut bir bilgi yok arkadaşlar. Yani akibeti belli değil. Adamın yeni mahallede, Fatih Mahallesi'nde, Esenyurt'ta, Aslanı Mahallesi'nde, Yavuz Selim Mahallesi'nde, Mehmet Akif'te dükkanı yıkılmış. Adamın işhanesi vardı. Orada kendinin, ailesinin geçimini sağlayan yeri vardı. Yıkıldı ama nereden verilecek? Hiçbir aydınlatıcı bilgi yok arkadaşlar. Eğer bana Esnaf Sanatkarlar Başkanlığı yetkisini sizin o şerefli oylarınıza verirseniz ben onların hepsini hesap sorarım arkadaşlar. Hiçbir siyasetçi önüme duramaz. Hiçbir tane belediye başkanı önüme duramaz. Bana hesap vermek zorundalar. Çünkü ben esnafın o yetkisini alırsam tabii, o mühürü alırsam samimi söylüyorum onların hak ve hukuklarını omuzlayarak ilgili mercihlere götüreceğim masaya, işte vatandaşın, halkımın, esnafımın sorunu diyeceğim. Bakın arkadaşlar, Depremde bazı bölgelerde vergi erteleme, yani müşbir diye bir sistem uygulandı. Elazığ'da uygulandı, Van'da uygulandı, Bingöl'de uygulandı. 7 yıl, 6 yıl sürdü. Bizim ilçemizde ise bu müçbir dediğimiz vergi erteleme, beyanname erteleme, borç erteleme olayı 1,5 yıl sonra bitti arkadaşlar. Neden ilçemizin sahibi yok arkadaşlar? Soruyorum yani. Bir kişi çıkıp o esnafın yarasına neden merhem olmuyor? Sayın Bakan geldi, sanayi gezdi. Sanayideki o esnafların dükkanları deprem yarası alan, duvarları yarılmış, işte çatılarında problem olmuş, bir sürü sorun ve sıkıntısı olan esnafa neden bir mehlem parası vermedi arkadaşlar, destek vermedi? Restorasyon yapılamaz mıydı? Tamirat yapılamaz mıydı? Sıfır faizle 2 yıl sonra, 3 yıl sonra ödemeye destek veremez miydi arkadaşlar? Ama maalesef çünkü sahibi yoktu. Muhatap olacak, dert ve sorunu onlara ulaştıracak sahip yoktu. Eğer Esnaf Sanatkarlar Başkanı olmuş olsaydım sesimi yükseltirdim, inan kulaklarının zarlarını patlatırdım arkadaşlar. Ama bu yetkiye sahip olabilmemiz için Şubat ayında Esnaf Sanatkarlar ve Şoförler Cemiyeti Başkanı olarak sizlerin oylarına talibim arkadaşlar. Ben geçen gün sanayiyi gezdim arkadaşlar. Gerçek sanayideki iş yerleri 80 yılının sanki dükkanları gibi arkadaşlar. Yani artık harap olmuş. Yani deprem yaraları, kırılan, dökülen, yarılan işte bütün yaralar öyle duruyor. Esnafın onu yaptıracak durumu da yok. Devlet deprem fonunda bu esnaflara destek çıkamaz mıydı arkadaşlar? Çıkardı. İslahiye neden çıktı arkadaşlar? Kırık dükkanlarını yaptırdı. 80 tane de anahtar teslimi dükkan yaptırıldı arkadaşlar. Bizim İslahiye'de neyimiz eksik arkadaşlar? Soruyorum. Neyimiz eksik biliyor musunuz arkadaşlar? Bize sahip çıkacak. Önümüze düşecek. Yani esnafımıza ve halkımıza cani gönülden sarılacak, yüreğini ortaya koyacak ne siyasetçi var ne de arkadaşlar başkan vardır arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, başkan derken esnaf başkanı diyorum. Ve yani başkan tabi biz şimdiki mevcut başkana da saygı duyuyorum. Adam sevdiğimiz bir arkadaşımız, abimizdir. İnşallah onun omuzundaki yükü alacağım. Ona istirahat vereceğim. Sevdiğim abimizdir. 5 adayız arkadaşlar. Rabbim hakkımızı hayırlısı nasip etsin. Ama esnaf sanayisini gezdiğimde ta tren yoluna kadar, ta ki otoyola kadar arsalarımız var arkadaş. Yani sanayi bölgesini genişletebilecek en az 200 tane dükkan yapılabilecek yer var arkadaşlar. Ben oraları inşallah geldiğim an itibariyle oraya imar yasağı koyduracağım. Oraya herkes kafasına göre bir şey yapamayacak. Orayı sanayi, küçük sanayi sitesi alanına, kapsamına aldıracağım ve en az 120 tane dükkan, her biri 120 metrekare olacak şekilde 120 tane dükkan yaptırılması için mücadelemi vereceğim. Peki bu dükkanları kim alacak arkadaşlar? İlçemizde depremi yaşamış, ilçemizin esnafı olacak. <coughs> Yani Ustalık belgesi, usta öğretici belgesi olan o <coughs> kalifiye insanlarımız var ya, kıymetli Nurdağ halkı. Onlara öncelik olacak. Dışarıdan. Ben bakıyorum arkadaşlar, çok özür dilerim hepinize. Sanayiye gidiyorum, soruyorum bu dükkan kimin diyorum, sahibi Osmaniyeli. Bu dükkan kimin diyorum, sahibi İslahiyeli. Bu dükkan kimin diyorum, sahibi Türkoğlu, Maraşlı. Soruyorum arkadaşlar. Benim kendi toprağımda, yani toprağımdaki kendi memleketimde dükkanın sahipleri başkaları arkadaşlar. Hani soruyorum, Osmaniye'de bir tane Nurdağlı'nın dükkanı var mı arkadaşlar? Türkoğlu sanayisine gidin. Bir tane Nurdağlı'nın dükkanı var mı arkadaşlar? İslahiye'ye gidin. Bir tane Nurdağlı'nın dükkanı var mı arkadaşlar? Yani komşu ilçemiz İslahiye kıskanıyor musun? Ben hayır, kıskanıyorum. Niye kıskanıyorum? Hasit demiyorum arkadaş, kıskanıyorum. Bak burayı iyi dinleyelim. Oraya oluyor da hizmet bize niye olmuyor? Çünkü orada köklü başkanlar var. Köklü siyasetçiler var. Birbirine kenetlenmiş esnaflar var arkadaş. Onun için biz İslahiye'nin şeyine, bütün her şeyine muhtaç oluyoruz arkadaş. Nurdağ neden bağımsız olamadı? Bunun için eğer o güzel şerefli oylarınızla Ramazan Tuncer'i Şubat ayında başkan seçilirseniz ben sizlere söz veriyorum. Eğer o mühürü, o şerefli görevi alırsam Ankara'dan, bir ayağım Ankara'dan olacak, bir ayağım Gaziantep Büyükşehir'den, bir ayağım yine Gaziantep Valiliğinden olacak. Esnafın sorun ve sıkıntısını Konfederasyonu, Ankara Konfederasyonu da önüme düşürerek Nurdağ esnafını kanatlandıracağım inşallah arkadaş. Yıkılan depremde küçük sanayi sitesinde bazı dükkanların tamiratı için çatılarının o artık simsiyah olmuş çürümüş çatıların tamiratı için sıfır faizle 2 yıl 3 yıl sonra ödenecek şekilde o esnaflara destek kredisi çıkarttıracağım. Ve esnafların ilk zamanlar, yani bundan 2 yıl önce 300 lirayla 400 lira arası KOSGEB desteği almıştı. Sıfır faizle. Onun da günü geldi arkadaşlar. Birçok esnafımız <coughs> dükkanındaki tüm her şeyini satsa o parayı edecek şekilde yok arkadaş, sermayesi yok. <coughs> Rabbim utandırmazsa seçilirsem KOSGEB'in parasını da ötelettireceğim. Ve bunun için sizlerden istirham ediyorum. 6 Şubat'ta elinizi başınızın altına koyun, bir elinizi vicdanınıza koyun. Ramazan Tuncer olarak şahsıma ve nefsime yönelik bir şey istemiyorum sizden. Sizlere hizmet için yetki istiyorum. Oy istiyorum arkadaşlar. Şu Ahmet benim dayımın oğlu, şu Mehmet benim yeğenim, şu akrabam, şu hısımım diyerek değil arkadaşlar. Tüm herkesi eşit şekilde kucaklayacak bir başkan adayını seçin arkadaşlar. Bu Ramazan Tuncer de olabilir, bir başkası da olabilir. Bu görevi bana layık görürseniz inşallah ben de İnşallah ve inşallah alnımın akıyla sizin sorun ve sıkıntınızı omuzlayıp Ankara'daki siyasetçilerin masasına atacağım. Beni az çok biliyorsunuz. Eğer ki ben kazanırsam Nurdağ esnafı kazanacak arkadaşlar. Ben kazanırsam Nurdağ halkı kazanacak. Eğer ben kaybedersem samimi söylüyorum, yani kaybettiğime üzülmeyeceğim ama Nurdağ halkının, Nurdağ esnafının kaybetmesini üzüleceğim arkadaşlar. Bu güveni veriyorsam size, bu güveni veriyorsam beni destekleyin. Bu güveni vermiyorsam beni desteklemeyin arkadaşlar. Ben bana güven duyan insanların oyuna talibim. Allah eğer ki beni mahcup etmeyecekse size bu görevi nasip etsin, edecekse mahcup etmesin arkadaşlar. Bu vesileyle tüm Nurdağ halkının mübarek kandilini, tüm İslam aleminin mübarek regaib kandilini kutlar. Cenab-ı Allah'tan sağlık, sıhhat, huzur dilerim. Ramazan Tuncer, Nurdağ Esnaf ve Sanatkarlar ve Şoförler Cemiyeti Başkan Adayı olarak Şubat ayında, 2026 Şubat ayında oylarınıza talibim ve inşallah ve inşallah sorun ve sıkıntınızı kucaklayan Nurdağ sevdalısı olarak ve Nurdağ sevdalısı olarak her zaman yanınızdayım. Sizleri cani yürekten selamlar, saygılar sunarım.